Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oldum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece üç kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Zaman Koridoru.
<laughs> Sonunda geldin.
Onu getirdim İskeletor.
Sonsuzluk çemberi. Bu gölgeler şatosunu yok etmenin en kolay yollarından biri.
Evet, büyük bir güç İskeletor. Ama bu gölgeler şatosunu yok etmeye yeterli olacak mı?
Çember doğru konuma geldiğinde geriye gölgeler şatosu kalmayacak ve ben de Eternia'nın tek efendisi olacağım.
Peki He-Man ne olacak?
<laughs> Gideceğimiz yerde He-Man bile bizi durduramayacak.
Peki neresi burası?
Hep birlikte geçmişe gideceğiz. Gölgeler şatosunun bile olmadığı kadar geçmişe. <laughs>
Piknik için harika bir gün.
Sihir için de öyle. Bir bakalım. Heh, işte bu olur. Bu güzel pasta çıksın iki katına.
Bu yararlı bir numara.
Bence bu yeterince büyük oldu.
Biraz abartmış olmalıyım. Her neyse. Uh-oh.
Orko!
<laughs> Zoar.
Gölgeler Şatosu'na gitmemizi istiyor.
Gidelim öyleyse.
Benim tek gitmek istediğim yer evim.
Geldiğiniz için teşekkür ederim. Büyük bir tehlike belirdi. Zaman penceresine bakın. Ve tehlikenin boyutunu görün.
İskeletor.
Bu şeytan bir yere kale yapıyor ama nereye?
Buraya. Tam da Gölgeler Şatosu'nun bulunduğu yere yaptırıyor.
Ama bu imkansız. Değil mi?
Ne yazık ki hayır. İskeletor zamanda bir koridor açtı. Ve Eternia'nın geçmişine yolculuk yaptı.
Geçmişte yaptırdığı kalenin ne yararı olabilir ki?
O kale sonsuzluk çemberini saklıyor. İskeletor çemberi döndürmeye başlarsa gittikçe daha çok hızlanır. Ve gittikçe daha fazla büyür. Çember yeterince hızlı ve büyük olursa bu kaleyi yıkabilir.
Ve İskeletor da Eternia'yı yönetir, öyle değil mi?
Geçmişe dönerek İskeletor'u hemen durdurmanız gerek.
Öyleyse gidelim. Gölgelerin gücü adına!
İşte bu da benim en sevmediğim bölüm.
Güç bende artık!
Eternia'nın geçmişteki dili size yabancı gelebilir. Ama Orko ne yapacağını biliyor.
Biliyor muyum? Yani evet evet elbette biliyorum. Yani umarım.
Zaman azaldı He-Man. Onları hemen durdurman gerek.
Evet, demek büyük ormanlar geçmişte böyle görünüyorlardı.
Ve sanırım Eterniyalılar da böyle giyiniyorlardı.
Sandakata, Katashiaru,
Sakin ol Atılgan, dost olmak istiyoruz. Orko, büyücü dillerini anlayabileceğini söylemişlerdi bana.
Doğru, doğru, doğru büyüyü hatırlamaya çalışıyorum. Bir dakika. Kelimeleri değiştir. Eski kelimelerle hayır.
Nankatana, Sharakota,
Hadi Orko, bu tarafa geliyorlar.
Kelimelerle oyna. Yerlerini değiştir. Eskilerini koy. Eskileri dur dur buldum. Kelimeleri değiştir. Yerleriyle oyna. Eskilerini koy ve onlar gibi düşün.
Sharatonma. Siz hayalet yüzlüğe hizmet edeceksiniz.
Yuvarlak galaksiler. Sonunda başardım.
He-Man hayalet yüzlü dedi. İskeletoru kastediyor olmalı.
Biz dostunuzuz. Size yardım etmek istiyoruz. Bana inanmak zorundasınız.
Dragasol.
Silahlarım da çalışmıyor. Dikkat et He-Man. Rüzgar çıktığı için çok şanslıyız.
Şans değil general. Sihir yaptım. Neden bilmiyorum ama sihir gücüm burada arttı sanki. Bu kadar doğru şeyi yapamazdım.
Yardım edin!
Hadi ona yardım edelim. Iskaladın ejderha nefesli.
Bu tarafa bakın dostlar. Hadi. He-Man, aşağısı temizlendi.
Geri çekil Atılgan. Hadi büyük yaratık. Gel ve yakala. Hadi gel.
Bu sıcak nefesliği bir süre için oyalar.
Yılan kabilesinin dostu olduğunu kanıtladın He-Man. Size nasıl yardım edebiliriz?
Hayalet yüzlü diye söz ettiğin İskeletor hakkında bildiğin her şeyi anlatabilirsin.
O topraklarımıza çok kısa süre önce geldi. Kötülüğün de verdiği güçle maymunların şefi Ollo'yu etkisi altına aldı. O kabile bizim dostumuzdu. Ama şimdi bizi avlıyorlar. Halkımızı tuzağa düşürüp hayalet suratlının kalesinin yapımında kölelik yaptırıyorlar.
Sen bizi bu kaleye götürebilir misin peki?
Sizin de yok olduğunuzu görmek istemiyorum.
Merak etme, dikkatli oluruz ve göreceklerine sen de şaşırabilirsin doğrusu.
Sen öyle düşünüyorsun He-Man. Olo savaşçılarını topla. He-Man'e onun için hazırladığımız sürprizimizi gösterelim. <laughs>
Nasıl istersen İskeletor.
Burası çok sessiz.
Öyleyse biraz gürültü yapalım ha? Teslim ol İskeletor. Yoksa kaleni kürdan haline getiririm.
İstersen dene sersem.
Aa, hadi yakalayalım.
Gölgeler Şatosu ve Eternia için.
Durdurun şunları.
Ateş!
Gelmemin sakıncası var mı İskeletor?
Ne? Maymun adam, yakala şunları.
Elindeki sopa da iyi bir kürdan olur. Bu ateşini yeterince söndürür umarım.
Ve şimdi sıra sende hayalet suratlı.
O kadar acele etme güzel kız. Biraz uyku gazına ne dersin?
He-Man, şu tarafa.
İskeletor, dur!
Çok geç aptallar. Seçim yapmak zorundasın. Ya Gölgeler Şatosu'nu kurtaracaksın ya da bu kadını Dragasor adasından canlı çıkarmaya çalışacaksın. <laughs>
İşte orada Dragasor Adası.
Hemen geliyor.
Güzel. O Zilora'yı kurtarmak için zaman harcarken benim beklediğim an gittikçe yaklaşıyor. Bu kez ben kaybetmeyeceğim.
Ama e, ne yapacağız? Buraya doğru geliyor.
Ormanın yaratıkları onu durduracaktır. Durduramazlarsa bunu biz kendimiz yapabiliriz.
Dayan Orko!
Teşekkür ederim He-Man. Aptal bir bitki beni öğlen yemeği olarak yiyecekti.
Daha dikkatli olalım. İskeletor'un kötü oyunlarının daha yeni başladığını hissediyorum.
Bu İskeletor'a bizi böcekleriyle rahatsız etmemeyi öğretir artık.
Demek He-Man ve arkadaşları ölmemiş. Hoş geldin He-Man.
Yılan adam saldır!
Hiçbirini kaçırmayın güzellerim.
Ziyaretçilerimiz var He-Man.
Bu büyük sürüngen biraz dinlense iyi olur.
Güzellerim düştü. Size yaptığınızı ödeteceğim.
İşte yaratığına çiğneyebileceği bir şey yılan adam. Al. Dur bakalım İskeletor.
<laughs> Geç kaldın. Bu büyü onu sonsuza dek zamanla uzay arasında hapsedecek.
Bana yardım et He-Man.
Geliyorum.
Yaklaşmayın. Bu kafes İskeletor'un büyüsüyle canlandı.
Bana yardım et lütfen. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim He-Man.
Çok iyiydin.
Bence yeterli değil. İskeletor yine kaçtı.
He-Man, dinle. Zaman penceresi seni çok yakında geri getirecek. İskeletoru durdurmak için çok az zamanın kaldı.
Büyücü, bize yardım edebilir misin?
Elimden geleni yapacağım.
Ay yine mi? İskeletor.
Ah, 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 yakalayın.
Onları oyalayın. Ben İskeletoru durduracağım.
<laughs> Silahlarımın yeniden çalışacağını biliyordum.
<laughs> İşte beklediğim an geldi.
İskeletor.
He-Man, bu kez beni durduramayacaksın.
Öyle mi dersin kemik surat?
Sana gücümü göstereceğim.
Güç gösterisi mi istiyorsun?
Evet.
Öyleyse al.
<laughs> Sonunda ben kazandım. Çember dönmeye başladı.
Çemberi, çemberi durduramıyorum.
<laughs> Onu kimse durduramaz. Zamanın etkisiyle dönecek. Daha da hızlanacak. Daha da büyüyecek. Ta ki patlayacağı an gelene dek. Patladıktan sonra Gölgeler Şatosu sonsuza dek yok olacak.
Belki durduramam ama hızlandıracağımdan kesinlikle eminim.
Hayır! Dur! Sersem, zaman çemberinin dönüş hızını bozdun. Patlayacak. Belki Gölgeler Şatosu'nu kurtardın ama kendi ölümünü hazırladın. <laughs>
Dışarı çıkacak zaman yok. Tek bir seçenek kaldı.
Ya, zıplayan Jüpiter. Bu da neydi böyle?
Galiba İskeletor Gölgeler Şatosu için bunu planlamış. <laughs> Ama He-Man için plan yapmayı unutmuş.
Hoş geldiniz He-Man. Üçünüz de çok iyiydiniz.
Zilora'ya ne oldu? Ondan hoşlanmıştım.
Bildiğim tek şey var. Çabalarınızın sonucunda yılan kabilesiyle maymun kabilesi yeniden dost oldular.
Ve birlikte yaşadığımız Eternia'yı mı kuracaklar?
Gölgeler Şatosu sana minnettar He-Man. Ve şimdi de İskeletor'un zaman tünelini sonsuza dek kapatmam gerek. Hoşça kalın.
Ups. Hey, işte ben buna gerçek sihir derim.
Öyküde gördüğümüz gibi İskeletor geçmişe giderek kötülük yapmaya çalıştı. Gerçek hayatta hiç kimse geçmişe gidemez. Bu batıl bir inançtır. Ama geçmişten çok şeyler öğrenebiliriz. Daha önce yaşadıklarımızdan günümüzde yararlanıp daha iyi kişiler olabiliriz. Unutmayın, önemli olan günümüzdür. Onun için gününüzü iyi değerlendirin. Bir dahaki bölüme kadar He-Man sizlere sağlık ve mutluluk diliyor.